Herkese merhaba, ayberkozmik kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda Çıkan Devlet Parçalanıyor serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. on ikinci bölüm olması lazım. Hiç bakmayacağım. Hah. Hızlıca konuya gireceğim. Bir önceki bölümde Karadağ Devleti tam olarak eski topraklarına dönüşmüştü. Ve bundan devam ediyoruz. Çok hızlı girdim. Bir daha öyle söylemeyeyim. Bir yanlışlıklar olabilir. Kusura bakmayın. Yıkıldı. Direktmen yıkılan bir devletle başlıyoruz seriye. Ama daha yavaş, daha sakin oynayacağız. Çünkü terliyim. Bu havada terlememek mümkün mü ya? Gerçekten çok terliyim ben. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Arkadaşlar terli olunca ne yapılır? Yemen çıktı. Ben bir su içeyim. Vallahi ölüyorum. Suyum bitiyor. Suyum bitmiş. Siz duyuyorsunuz mu sesi? Ay, yapma. La, aa, suyum bitmiş ya. Olmadı bu ya. Bak Discord'da ötüyor kardeşim. Arkadaşlar siz bir dakika bir bekler misiniz? Ben bir suyumu doldurup geleyim. İki tane var, ikisini de doldurup geliyorum. İki dakika oldu. Seyirci hala orada mısın? Geri geldim. Ya Rabbi şükür. Ya hay ama yani. Gidip geldim de bir ne oldu biliyor musunuz? Ben gittim böyle hızlı hızlı bastım pompaya. Su yere döküldü. <laughs> Çok basmışım, su yere döküldü. Ya dedim olmadı bu falan. Bu arada biz en son bu seriye yeni şeyler ekleyecektik. Ekleyeceğim şey şu arkadaşlar. Hani şu anlık pek hazırlamadım da. Ee... <laughs> Terliyim hala, bilmiyorum nasıl anlatacağım. Bazı devletlerde böyle farklı şeyler yapacağız. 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 Nasıl yapacağız? Mesela ide aynen. Mesela ideolojilerini değiştireceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Dünyayı tamamen değiştireceğiz. Sadece sınırlar değil. Zaten ilk videoda demiştim. Amaç dünyayı değiştirmek. Ama orada kastettiğim şey dünya sınırlarıydı. Burada kastettiğim şey ideolojiler, devletler, sınırlar. Anlatabiliyor muyum? Mesela diyelim ki bir devlet bir devleti yedi. Tamamen topraklarını aldı yani mesela. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum da ama. Bu arada ben anlatırken takır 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 geçiyorum devletleri. Biraz yavaşlayalım. Yani o devletin içinde bir devleti e, özgür bırakmak. Da o biraz zor. Neden diye sorarsanız. Of, güzel devlet geldi. Tamam, toprakları kurtarıyoruz. Vatan kurtuldu. Ee, ben harbi nasıl anlatacağım ya? Başım ağrıdı. Mesela <laughs> mesela mesela o kadar. Harbi kafayı yiyeceğim ben. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Of. Ölüyorum bir yandan sıcaktan. Kocaeli'deyim. Bugün otuz iki, dün otuz altı. Dün bir öldüm ben. Dün ben bir, bir öldüm, bir öldüm. Vallahi bak öldüm öldüm dirildim. Neyse, neyse, neyse. Devam edelim. Yani dediğim gibi ideolojilerini değiştireceğim bazı devletlerin. Öyle oynayacağız. Ama güçlü devletler. Mesela bu devlette ideoloji değiştirmek için para istiyor ya. Ee, mesela keşke Yunanistan'da yapsaydım. Bu arada video yedi dakikaya ulaşmış. Biz son dört devlet yapalım diyecektim. Kolombiya'nın ideolojisini değiştiririz. İlk ideoloji değiştirdiğimiz devlet. Kolombiya. Herkese bir toprak vereceğim bu arada. Çaturu çutur. Bu arada bir önceki video bir önceki videoda bayağı bir sövmüşüm, saydırmışım kuzenime. Kuzenimden değil. Ondan değil. Ama siz değerli izleyicilerimden özür dilerim. Beni küfür etmeden izleyenler, küfür etmeden, küfür etmeyen halimi sevenler için özür dilerim. Ya bilmiyorum size neden o konu hakkında bahsettim, neden sövdüm, hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum. Ama gerçekten o gün çok sinirim bozmuştu zaten, size anlatmışımdır. Çok sinirim bozdu o çocuk o gün.
Gerçekten size anlattım zaten orada. Neden? Şimdi biz ne yapacaktık? Şeyini değiştirecektik. Ben bunu monarşiye ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Monarşi bayrağını çok sevdim. Artık Kolombiya toprak kaybettikten sonra monarşiye geçiş yapıyor. Woohoo! Son bir devlet daha yapıyorum. O devlet de son devlet artık. Sonra videoyu kapatalım. Malta. Güzel devlettir. Ha bak burası da kayıyor böyle. Bu da bir deli. Evet. Bu videoyu da yine bir önceki devlet gibi küçük bir devlette kapattık. Şöyle bir dünyanın halini gösterelim hızlıca. Zaten dediğim gibi dünyanın tamamı gözüküyor neredeyse. Şöyle bir kaydıralım. Evet, videoyu izleyen kardeşlerim, videoyu izlediğiniz için teşekkür videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.